Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber kargolarımı açacağız. Şu an biraz açınız garip. Çünkü bu bina o kadar diğer binalarla yakın ki ben böyle ışık ayarlamasını falan tam tutturamıyorum bazen. Bu beni bir tık zorluyor. O yüzden böyle bir yakınlaştık. Böyle bir yamuk yumuk duruyor yüksek ihtimalle burası. Çok zor ayarladım. Gerçekten açıyı çok zor ayarladım. Ama şimdi zaten bunların hepsini önümden indirip tek tek açmakla başlayacağım. Orada daha net göreceksiniz diye düşünüyorum. Bir süredir kargoları biriktiriyorum. Ve baştan şu uyarıyı yapayım. Ben tabii ki bunların hepsini açıp baktım. Bunu da yalan söyleyemeyeceğim çünkü şu poşetli olan ürünler, yani kargo poşeti içinde olan ürünleri hepsinin poşeti yırtık. Bunu da neden yaptım? Aslında bekleyecektim ben, yani video için biriktiriyordum. Videoda beraber açarız diye bekliyordum. Ama dayanamadım. Çünkü hafif böyle 2024 son 2023 videomdan sonra 2024 dileklerimden daha sonra yani biraz böyle hafif rahatsızlandım. Böyle bir 3-5 gün kötü geçti. O arada da bütün kargolarım geldiği için moral motivasyon olsun diye ben hepsini açtım. Gene de size de göstermek istedim. Çünkü gene çok uyguna çok güzel şeyler bulduğumu ve aldığımı düşünüyorum. Öyleyse hızlıca başlayalım. Ben önce önümdekileri biraz aşağı indireyim. Yırtık poşetlilerle başlayalım istiyorum. Çünkü şu kısım biraz daha ev, yani kolilerde olan, kutularda olanlar biraz daha ev gereçleri. Onları sona bırakayım, kıyafetlerle başlayalım diyorum. Şöyle 3 tane poşetli kargomuz var. Önce şu alttakilerle başlayacağım. Çünkü şu en üstteki en son denemek istediğim bir ürün. Tabii ki bunları sizinle beraber deneyeceğiz. Denemeli alışverişte olacak yani bu videoda. Ve şöyle yapacağım. Direkt giyip giyip geleceğim ki üzerimdeki halleriyle yorumlama şansı bulayım. Yani şurayı kapatarak şöyle göstereyim. Hepsi yırtık. Gerçekten <laughs> hepsi yırtık. Yani özür dilerim sizden. Normalde gerçekten biriktirecektim ama biraz böyle hastalığa veriyorum ben. Siz de beni affedersiniz diye düşünüyorum gene. Şöyle bir ürün çıkıyor içinden. Ben bunu bir de açtım yetmezmiş gibi giydim. Ama ne yapayım, çok beğendim. Giymek istedim, o yüzden giydim. Şöyle bir crop hırka aslında bu. Bunun hakkında tek söyleyebileceğim şey eni çok geniş. Ben XS aldım. XS olmasına rağmen gerçekten şu eni geniş. Yani çok oversize bir ürün. İçi böyle polarlı. Bayağı böyle peluştan. O kadar güzel ve gerçekten çok sıcak tutuyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an Trendyol Milla'nın kendi uygulamasında 300 liraya 75 lira indirim var. Onu kullanabilirsiniz direkt hatta. Bunun fiyatı 122 liraydı ben alırken. Farklı renkleri böyle hani 200-300'lerde falan. Bu neden tek başına 122'ye düşmüş bilmiyorum. Giyeyim, boyunu da bir görün. Bu arada bu da yani bu Milla'nın direkt. Bir tane Milla olmayan üstüm var zaten. Onu da size göstereceğim.
Şöyle bir üst. Boyu bence güzel. Bakın altındaki pantolon yüksek bel gayet. Onunla beraber göbeği de kapatıyor. Bunların hepsini aşağıda size linke ekleyeceğim. Yani bu aldıklarımın hepsini. Yani biraz daha uzun olsun istiyorsanız S de olur. Ama S'nin bu kısmı daha geniş mi onu bilmiyorum. Bunun duruşunu, kalıbını, her şeyini çok beğendim. Yumuşacık, rengi de çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Sıcacık da tutuyor. Birinci parçamız buydu Milla'dan. İkinci poşetimi de şöyle göstereyim. Bunu hiç geriye kapatamadım bile. Çünkü çok sıkış tepiş gelmişti zaten. Bunların da fiyatı çok çok uygundu. Ben kendime Trendyol'un, yani Milla'nın ürünlerinde uyguna güzel şeyler bulma konusunda çok güveniyorum. Nasıl oluyor ama biliyor musunuz? Ben buluyorum, alıyorum ve daha sonra o ürün kalkıyor. Sanıyorum ki böyle şansıma biraz denk geliyor. Önce şunu göstereceğim. Ya bu biraz bir tık tüylenebilir gibi geldi bana ama mesela hırkanın kumaşı tam öyle değil. Bu biraz o hissi verdi ama gene de çok çok güzel, çok beğendim. İçi gene bayağı kalın. İçine bir tişörtle, işte beyaz kısa kollu şöyle bisiklet yaka bir tişörtle falan o kadar güzel olur ki bence. Şurası yaka kısmı oldukça kalın zaten. İçi de bayağı polarlı. Bu da gerçekten çok sıcak tutuyor. Bunun bedeni M. Çünkü bunu XS alsaydım crop olurdu yüksek ihtimalle. Ben bayağı bol olsun istedim. O yüzden M aldım. İyi ki de öyle yapmışım. Large bile olurmuş. Şöyle elimde göstereyim. Hemen üzerimdekinin üstüne geçireceğim zaten bunu da. Bunun da fiyatı 125 falandı ya. Evet. Gerçekten 200 liraya bile bir şey yok yani. Milla'dan aldığım. Bunun farklı renkleri de olsaydı onlara da bakardım bu arada. Çok güzel bence. Bolluğu tam yerinde. Yaka kısmına zaten dediğim gibi bittim. Şuraya şöyle beyaz bir tişört de düşünün. Çok güzel durur. Tam istediğim tarzda, istediğim tipte durdu. Böyle üstleri siz de seviyorsanız bir fikriniz olsun. Şimdi son kargo geçsin diye aldığım bir üst vardı. Onu da size göstereyim ki bunu da çok beğendim. Bunun böyle kumaşı nasıl biliyor musunuz? Hiç böyle naylon değil. İncecik, böyle yumuşacık bir kumaşı var. O yüzden kumaş kalitesini de beğendim. Naylonumsu bir şey bekliyordum açıkçası ama hiç öyle değil. Fiyatı da 68 liraydı. Sadece XS vardı. XS'ini aldım. Kargo geçsin diye aldığım için en kötü dedim. Hani giymem, evde durur, evde giyerim. Tipi de çok güzel. Hatta bakın yüksek belli bir kotla, yani çok crop gibi de durmadı. Çok azıcık bir göbek açıklığı oldu. Çok beğendim. Aşırı tatlı duruyor bence.
Milla'dan son aldığım üst de buydu. Hiç üzerimi değiştirmeden bence şey yapayım. Paketi açayım, onu giyip gelirim en azından. Bu da ben böyle bir şık bir üst arıyordum aslında. Şimdi bir şey de giyerim elbet diye. Bu arada aslında bir şey de giyerim değil, direkt yıl dönümü kutlaması yapacağız. Yakın zamanda bir ay kaldı bizim yıl dönümümüze. Orada giyerim diye düşündüğüm için böyle bir üst bakıyordum. Milla'da bulamadım açıkçası şık üstlerden. Yani çok içime sinen bir şey olmadı. O yüzden farklı bir butikten aldım. Bu da tabii ki kesik. Çünkü en çok bunu merak ediyordum aslında. Bu renge de takmış mıyım yani? Ben fark ettiniz mi? Botumu bu renk aldıktan sonra, siyah bottan vazgeçtikten sonra biraz her şeyi bu renk bakmaya çalıştım. Ama şansıma mesela bunun diğer renkleri 300 liraydı. İndirimsiz fiyattaydı. Ve bu indirimle 220 liraya düşmüştü. Tek renk indirime düştüğü her renk bu olduğu için ben de hep bunu alıyorum ki çok da sevdiğim bir renk olmaya başladı kendisi. Şöyle klasik, aslında her yerde gördüğünüz bir üst. Şöyle burası korse gibi ama telli değil, yani sadece şöyle kalın örgülü. İçinde korse gibi korse teli yok. Balon kollu. Şöyle bir üst. Evet, giyip geldim. Şuraları esneyecek tarzda bir şey değil. Yani hem böyle giyebilirsiniz hem de omzu açık giyebilirsiniz. Şuraları çok geniş olan üstler var ya, işte hemen salıyor kendini, bırakıyor. Böyle kullanamıyorsunuz, hemen düşüyor. O şekilde değil. Kolları gene bile bir tık bol ama beni rahatsız etmedi. Bir de benim en sevdiğim şeyden biri şu oldu. Normalde böyle üçgen gelen üstlerde arkası çok kısa oluyor. Yani şuralarda falan bitiyor. Bunun arkası da gayet güzel. Şöyle tam döneceğim. Yani arkasının bitiş yeri de gayet güzel. Şuralarda falan olsaydı çok üzülürdüm ve giymezdim, yüksek ihtimalle iade ederdim. Böyle prenses gibi hissettiren kalıplı, işte şurası dar, böyle balon kolu üstlere gerçekten bayılıyorum. Çok da severek giyeceğimi düşünüyorum. Evet. Üst maceralarımız bu şekildeydi. Ben hemen üzerimi değiştireceğim. Geri geleceğim. Diğer kutulu ürünleri açmaya başlayacağız sizinle. Saçım da bir tık kabardı. Normal haline bırakıyorum ben genelde saçımı, hani çok düzleştirmiyorum. Maşa yapmayacaksam ısı uygulamıyorum daha doğrusu. O yüzden şu an giy çıkar yaparken kabardı. Zaten bir tık kalın telli saçlarım. Neyse, onu mazur görün yani, saçım başım biraz dağıldı. Şimdi ben önce kutuda, tam kargo kutusunda olmayan ürünlerimle başlayacağım. Bu ürünlerin hepsi Karaca'dan. Şöyle bir poşetim ve 3 tane kutum var. Bu 3 kutuyu aslında zaten ilk geldiği zaman kargoda, yani Instagram'da beraber açtık kargo olarak.
Çok beğendiğim bir seriye ait tabaklar aldım. Bu arada bütün bu aldıklarımı zaten ben çeyiz kısmına ekliyorum. Yani bunların hepsi aslında çeyiz adı altında geçiyor. Şu an açıp kullanacağım şeyler değiller. Yakın tarihte bir evlilik yok ama elbet olacak bir gün ve çok uzamaz herhalde diye düşünüyorum. O yüzden ben de böyle beğendiklerimi gördükçe alıyorum. Bu da alt bir güncelleme bilgilendirme olsun. Karaca'nın Rory serisini belki biliyorsunuzdur. Kalpli yansımalı tabakları o kadar meşhur oldu. Fincanları o kadar meşhur oldu ki. Ben de ilk önce 2 al 1 ödeden şöyle 3 tane tabağını aldım. Ben aslında bunu 2 kişilik set yapmak istedim. Yani 2 fincanı, 2 tane tabağı, bir tane de kayık tabağı. Hemen şu aldığım tabakları göstereyim. Bu arada Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Hasta olduğum zaman ve sınav haftam olduğu zaman çok aktif olamıyorum. Ama yazın söz veriyorum, okulum bitsin. Size çok güzel şeyler orada paylaşacağım. Bir göz atabilirsiniz o yüzden. Şimdi şu kalpli tabakları ikisini de bir çıkarayım. Çizilmesinden çok korkuyorum. Çünkü birini yanlışlıkla içerideki camı çizilmiş. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Yansımalı o kadar güzeller ki yanlarında şöyle küçük küçük kalpler var. Bunları çok beğendim. Yani iki tane böyle tatlı tabağı almak istedim. Şu an tabii aşırı pisler, el izleri vesaire var. Bunlar makinede yıkandıktan sonra çok güzel parlıyorlarmış. Parlayacakları zamanı bekliyorum. Dediğim gibi yani iki kişilik set yapmak istedim. İki tane böyle kalpli tabağı, pasta tabağı. İkisi yan yana. Ortaya da bir tane bu. Öyle daha tatlı olur diye düşündüm. İki tane bundan çok hani soframsı durur, sofra malzemesi gibi durur diye düşünerekten böyle aldım. Bir de fiyatları gerçekten bence yüksek. Yani tek bir tabağa 200 lira falan. Belki daha fazladır şu an, zamlanmıştır bilmiyorum. Bu biraz içeriden çizilmiş, iç camı çizilmiş sanıyorum ki. Şurada görünür mü bilmiyorum. Bu da böyle gene yanar dönerli. Yanları şöyle kalpli. Bunun ebatı da güzel yani geniş. Ama mesela şu pasta tabaklarının falan ebatı çok küçük. Yani elimden küçükler görüyorsunuz. Hani o yüzden aslında fiyatları çok yüksek, boyutları çok küçük. Daha sonra ben bunları alırken aslında fincanlarını da almak istedim ama stokta asla yok. Karaca sitesine şu an bile baksanız yoklar. O yüzden asla bulamadım. Ben bunları alalı da bu arada bir ay falan oluyor. Yani bir ayı geçmiştir. Bir gün ben stokta yakaladım. 2 al 1 öde kampanyası varken fincanını stokta yakaladım. Kahve fincanını bakıyordum ben. 2 tane ekledim sepete. Sipariş oluşturdum fakat bir tane geldi. Yüksek ihtimalle sepette stok olmadığı için bir tane eklettirdiler. Ve o kadar küçüktü ki gerçekten size ilk gördüğüm anı anlatamam. Yani kahve fincanı yazıyor. Keşke Türk kahvesi fincanı yazsalarmış. Ben normal latte falan içebileceğimiz bir kahve fincanı beklemiştim. Şu kadarlar. Yani Hasan'ın elinde oyuncak, hani evcilik oynuyormuşuz gibi durdular. Evcilik oynarken kullandığım bir fincan gibi durdu. Hani normal Türk kahvesi fincanı mesela kulbu da daracık, parmağı bile geçmedi. Ben de sinir oldum. Dedim ki bir tane fincana dedim 250 lira vermeyeceğim dedim. Kargosu falan da vardı ya.
Onu gittim iade ettim ve bir daha mağazalarda da bu set bu arada dizili ama bir daha fincanını göremedim. Ben de o ara, hatta ben değil Hasan, o ara bir bardak gördü ve dedi ki bu sevdadan vazgeç, gel bunu alalım. Hemen <laughs> gösteriyorum. Bardaklar da şu an bu poşetin içindeler. Benim üzüldüğüm nokta şuydu. Bu camdan, yani bu hologramlı camdan bunlara set yapamam artık. 3 tabak öyle kaldı. Yani başka bir fincanla da uymaz. Cam bir fincan takımıyla ya da herhangi bir şeyle güzel durmazlardı. Aynı cam, hologramlı camdan olmasını istiyordum aslında. Ve kasa yanında 80 liraya aynı camdan olma bir kupa gördük. Yani canım sevgilim gördü. Şöyle göstereyim. Aynı camdan şu kulpları büyük. Yani içine çay olur, kahve olur, meşrubat olur. Artık ne koyarsanız hepsini alacak derecede. Çünkü öbürü gerçekten küçücüktü. Ben de dedim ki kalpli olmasına gerek yok. Kalpli tabaklarım var. Aynı camdan olsun, bu konu kapansın. Çünkü stok beklerken ve boyutu da küçücük olduğu için almak da istemedim artık. Sevdadan vazgeçip şöyle iki tane öyle kupa aldık. 80-80 lira bunlar da. Hepsinin toplu fotoğrafını da şuraya eklerim. Bence birbirlerine gene de yakıştılar. Sonra İnternette gezerken işte yağdanlık aklıma geldi. Yağdanlık bakıyordum bir süredir. Düz cam istiyordum. Hani bu şeyli camlar var ya işte. Siz söyleyin, amber camlardan var. İşte üstünde ayçiçeği yazıyor, yok işte zeytinyağı yazıyor. Ne yazısı olsun ne de amber cam olsun istiyordum. Bu şekilde aradığım özelliği, yani dümdüz cam istiyordum aslında ama standlı istiyordum. İsteklerimi karşılayan da tek bir yağdanlık gördüm. Boğazıma bir şey takıldı. Yarıda kesilmiş çünkü şarjım bitmiş. Şimdi devam ediyorum. Açtım bu arada kutuyu. Dümdüz cam olan tek bir ürün gördüm ben internette, yani Trendyol'da. O yüzden direkt bunu bir alayım dedim. Bu arada fiyatı 150 liraydı. Ben aldığım zaman, yani fiyatı da gayet uygun. Şu an hatta indirimle 115 liraya düşmüş. O yüzden bakabilirsiniz. Zaten bunları da linke ekliyor olacağım. Şöyle bir ahşap standlığı var. Bunu açmayacağım şimdi, çizilmesin, bir şey olmasın, böyle dursun diye. Üzerine koyup göstereceğim ama. Daha sonra boyutları da kocaman. Hani böyle iki yemek yaptım bitti diyebileceğim boyutta bir şey değil. İçindeki ürünü sürekli doldurmanıza gerek yok. 720 ml'di bunlar. Yorumları da gayet güzeldi. O yüzden ben de aldım. Düşürmeden şöyle de göstereyim.
Tekrar tekrar iş çıkmasın diye bu arada hani sarıyorum ki kalksın ortadan. Çünkü bu sefer burası bir yığın olacak. Az önce şarja taktığım zaman da gittim çöpleri topladım mesela. Temiz çalışıyorum. Şimdi son kargoma geçiyorum. Bu da Bella Maison'dan. Bunların fiyatları gerçekten çok uygundu. Yani ben şaşırdım. Gördüğüm için almak istedim. Üçlü su bardağı aldım. Ama fiyatlarını söyleyeyim. Şaşırın biraz. 70 liraya aldım. 70 liraya üçlü su bardağı aldım. Gerçekten bence uygun ve çok güzeller. Ben böyle su bardaklarını biraz renkli renkli olsun istiyorum. Yani böyle düz camdan bardaklar değil de biraz daha böyle şekilli şekilli su bardakları istiyorum. O yüzden bulmuşken bunu da gene alayım dedim. Bu ara sıra stoklara geliyor. Ara sıra yeniden bitiyor. Ben bunu favorilemiştim. Stoklara 70 liraya geldiği zaman ekledim ve aldım. Ve harika sarmışlar. Kocaman bir kutuda yani 3 tane su bardağı için gerçekten şu paketlemeye bile gerek yoktu. Bunu da açtım arkadaşlar. Tabii ki açtım. Bunların bir de pasta tabakları varmış ama ben bunları su bardağı olarak kullanmak istediğim için hiç pasta tabağına girmeyeceğim. Yani set yapmayacağım bunları. Ama pasta tabakları da varmış bu serinin. Hatta tepsisi de varmış. Böyle hi, hey, hello ve hey yazıyor üstlerinde. Şöyle göstereyim camlarını. Çok büyük değiller ama su bardağı olarak bence iyiler. Hani siz set yapmak isterseniz tepsisiyle, pasta tabağıyla, meşrubat bardağı olarak da gayet idealler. İnce kesim. İnce kesim camlara bayılıyorum. İnce kesim cam bardaklara. Bu da böyle hello yazıyor. Turuncu, sarı ve yeşil renkleri. Evet, benim bütün alışverişim bu şekildeydi. Bundan sonraki videoda gratis alışverişim olacak. Buradan duyurusunu yapmış olayım. Öyleyse umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi kapanış yapmayı da unutmuşum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.